Milleti kandırdınız, aldattınız, aldatanlar, kandıranlar partisiniz. Ama ona bağırma ya, ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Bir kendine gel. Yakışıyor mu milletin vekiline? Şu haline bak ya, şu haline bak ya.
Beyler bir dakika, bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Bir dakika, niye bağırıyorsunuz?
Şu haline bak ya.
Bir dakika.
Şu hal. Bana laf yetiştireceğinize deprem konutlarını yetiştirin. Ne konuşuyorsunuz siz be? Ne konuşuyorsunuz? Hadi oradan, hadi oradan. altı Şubat depreminin üzerinden altı yüz kırk gün geçti. Bugün itibariyle altı yüz kırkıncı gün. Depremin hemen ardından deprem bölgesinde Kahramanmaraş'a, ilçelerimize gelen AK Parti'nin bakanları, yöneticileri, Cumhurbaşkanı beylik beylik laflar ettiler. Bir yıl içerisinde hazırlayacağız. Herkes ev sahibi olacak. Hiç merak etmeyin, şunu yapacağız, bunu yapacağız dediler. İki yıl geçti, hiçbir şey yapmadılar daha doğru düzgün. Bakın Kahramanmaraş'ta hala yüzde on iki on üç seviyesinde yapılmış bina sayısı. Hala vatandaş konteynerde. Hala rezerv alanı sorunu çözülemedi. Elbistan ilçemizde on iki mahalleye rezerv alanı verin diyoruz. Çarşı, çarşı olacak ki, ticaret olacak ki şehir gelişsin diyoruz. Hayır efendim, iki taneye vereceğiz diyorlar. Vatandaş dertli, millet dertli. S T K'lar istiyor rezerv alanı ilan edilmesini. AK Parti'ye oy veren seçmen istiyor ama AK Parti'nin yönetimi istemiyor. Yapmıyor. Neyi yapıyor biliyor musunuz? Bir cadde üzerinde rezerv alanına girdi diye dört bina yıkıyorlar, birini yıkmıyorlar. Hasarsız. O biri kimin biliyor musunuz? AK Parti İstanbul İl Yöneticisinin. Elbistan'da dört bina yık, birini yıkma. Binanın sahibi AK Partili ya, il yöneticisi ya, onu yıkmıyorlar. Murat Kurum geliyor bakan, Kahramanmaraş'a toplantılar yapıyor. Valiyi çağırıyor. AK Parti milletvekillerini çağırıyor. Belediye başkanlarını çağırıyor. Bizi çağırmıyor. Yüz binin üzerinde vatandaşın oyunu almış bir milletvekiliyim. Herhalde iki laf edecek halimiz var. Sayın Kurum, niye çağırmıyorsun? Çağırdığı belediye başkanları da niye muhalefetin milletvekili burada yok sayın bakanım dediği zaman çık dışarı diyor, kovuyor. Sen kimsin Murat Kurum? İstanbul'da aday oldun. Belediye başkanlığını kaybettin. Belediye başkanlarında alerjin mi var ey Murat Kurum senin? Murat Kurum seçilmiş değil atanmıştır. Seçilmiş belediye başkanlarına karşı haddini bilecektir. Köy evleri büyük problem. Hala köy evleri yapılabilmiş değil. Ekinözü ilçesini rezerv alanına almıyorlar. Turistik bir ilçe. İçmeler dediğimiz bir şifalı su var. İlçeyi rezerv alanı kapsamına almıyorlar. TOKİ konutları yapılıyor. Kendi gözlerimle gördüm, gittim.
Yapmışlar, bitirmişler, eyvallah. Az sayıda olsa. Tuvalet var, kanalizasyon yok. Ya olur mu böyle bir şey arkadaşlar? Mutfak dolabı koymuşlar. Teyze gitmiş mutfak dolabına bir elini atmış, dolap kafasına düşmüş, ağır yaralanmış. Her şey yarım yamalak yapılmış. Dostlar bizi alışverişte görsün diye yapmışlar. Sorduğu zaman e biz yaptık diyecekler. Yaparsa AK Parti yapar, yaparsa böyle yanlışları AK Parti yapar. Başka kimse yapmaz. Yo, benim gözlerim ile senin gözlerin belli ki görmüyor ki, gözlüğü takmışsın. Gel beraber gidelim. Gel beraber gidelim. Nereyi gezdin sen? Ya senin, senin, senin bildiğin yanıldığına yetmez sayın vekilim. Bildiğin yanıldığına yetmez. Ey Maraşlı, ey Kahramanmaraşlı, TOKİ binaları yapmıyor diyorum. AK Parti'nin vekili yaptık diyor. TOKİ'nin yaptığı binalar kötü diyorum. AK Parti'nin vekili güzel diyor. Sana havale ediyorum bunları ey Kahramanmaraşlı. Kahramanmaraş'tan kamyon kamyon oy aldınız. Milleti kandırdınız, aldattınız. Aldatanlar, Kandıranlar Partisiniz. Ama ona bağırma ya, ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Bir kendine gel. Yakışıyor mu milletin vekiline? Şu haline bak ya.
Beyler bir dakika, bir dakika arkadaşlar, bir dakika.
Şu haline bak ya.
Bir dakika, niye bağırıyorsunuz?
Şu haline bak ya.
Bir dakika.
Şu hal. Bana laf yetiştireceğinize deprem konutlarını yetiştirin.
Sayın Milletvekili.
Bakın depremden sonra paraları topladınız. Paraları topladınız. Sayın Başkanım, siz mi gereğini yapacaksınız, ben mi yapayım?
Ben size bir de, sürenizi uzat.
Dilimle yapacağım. Vekillere saldıran bir grupsunuz. Ne konuşuyorsunuz siz be? Ne konuşuyorsunuz? Hadi oradan, hadi oradan. Depremden sonra para topladılar. Televizyonlarda herkes şu kadar para versin. Bağlandılar. AK Parti'nin müteahhitleri. elli milyon, yüz milyon, iki yüz milyon, bir milyar. Nerede bu paralar? Onlar da mı Indira Gandhi oldu? Hayırdır? Nerede bu paralar kardeşim? Niye kullanmıyorsunuz bu paraları? Vatandaşa kullanmak için topladığınız paraları ne yaptınız? Ya Adalet ve Kalkınma Partisi üfürür. İşkembeden sallıyorlar. Şunu yapacağız, bunu yapacağız. Sonuç ne biliyor musunuz? Gideceksiniz, bakacaksınız. Ya benim gözüm görüyor. Bak gözlük de yok gözümde. Senin, senin
Bir şey söyleyeyim Allah aşkına. Niye bağırıyorsunuz arkadaşlar ya? Bırakın konuşsun. Grup başkan vekiliniz çıkar cevabını verir. Ama siz konuşmak istiyorsanız biraz sonra Ali Bey yerine geçecek. Beşer adım atın, gidin konuşun kendisiyle. Bizi meşgul etmeyin, milletvekillerimizi yormayın. Şurada beş adım. Gidin Ali Bey'le konuşun. Buyurun Sayın Ali Bey.
Sayın Başkanım, teşekkür ediyorum uyarılarınız için. Velhasıl kelam arkadaşlar, memlekette deprem bölgesinde eksiklikler had safhada. Baya baya eksiklikler var ve bunların giderilmesi için çalışma da yapılmıyor. Benim isyanım buna. Kahramanmaraş'ta size oy veriyor, yapın edin diye siz Kahramanmaraş'ı çantada keklik görüyorsunuz. Çantada keklik gördüğünüz için de bu yerel seçimde gereği yapıldı. on bir ilçenin dokuzu AK Parti'deydi, üçe düştünüz. dördü C H P'ye geçti. Siz de üçe düştünüz. Bu gidişle sıfıra düşeceksiniz. Beş vekiliniz var ya, bire düşecek, bire bire. Tekrar teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Kahramanmaraş halkına bir kez daha sesleniyorum. Sorunlarınızı biz dile getiriyoruz. AK Partililer öyle olmadığını iddia ediyorlar. AK Partililerin gözü var görmez, kulağı var duymaz. Bunlar sadece oy almayı bilir. Oy aldıktan sonra da yan gelip yatmayı bilir. Teşekkür ederim.
Sayın Başarır buyurun.
Sayın Başkanım, ben her şeyi anlayabiliyorum. Tepki verebilirler, bir tartışma olabilir ama bir sebep varsa. Şimdi mecliste dün tip bir diyabeti şeker hastalığını konuşuyoruz, uzaya çıktık diyorlar. Ya depremi anlatıyor. Deprem mağdurlarını anlatıyor. Arkadaşlar bağırıyor. Sizlere laf söylemiyorum bakın. İçinizde mesleklerinize göre milletvekili listeleri oluşturulmuş bence. Ama bir de kadrolu laf atıcılar var. Sen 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 bak kafa sallıyorsun sen. Abi niye bağırıyorsun? Sen niye bağırıyorsun sürekli? Ama niye bağırıyorsun? Olmaz ki. Ya olmaz bak yine yine yine. Sen sen laf atmak için buraya gelmişsin. Yapma lütfen yapma. Bak rica ediyorum. Depremi konuşuyor. Şeker hastalarını konuşuyor. İnsani konuları konuşuyor. Laf atma. Bu doğru bir şey değil. Lütfen.
Peki, teşekkür ederim. Şimdi bir dakika bir esasında esasında değerli milletvekilleri, laf atarak grup başkan vekillerimizin de yapacakları değerlendirmeye zarar verdiğinizi ifade etmek isterim. Grup başkan vekilleri zaten partilerinin ile ilgili yapılmış bir haksızlığı giderecek güçte, tecrübede grup başkan vekilleri. Bağırmanın ne size, ne partiye, ne memlekete faydası yok. İkincisi, bir şey daha paylaşmak istiyorum. Bir dakika isteyen arkadaşlarımız, ben bir dakikalara itibar ediyorum. Buraya gelen bir milletvekiline söz vermemek emin olun mümkün değil. Fakat bir dakika isteyen de herkesin önüne geçerek bir dakikayı acil istememesi lazım. Bir dakika konuşur konuşmaz da gidiyor. Onları da tespit edip genel başkanlara göndereceğim. Yani. E, sabırlı olun. Sabır içerisinde zaten yayıyorum ben. Grup başkan vekillerimizin de hoşgörülerine bakarak değerlendirmeye çalışıyorum. Sayın Millet, Akbaşoğlu buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Şunu ifade edeyim. Hakikaten tarihin en büyük depremini yaşadık. on bir ilimizde on beş milyon insanımıza yakın vatandaşımız bundan doğrudan etkilendi. Biz deprem bölgesini dünyanın en büyük şantiye alanına dönüştürdük. bin dokuz yüz şantiyede yüz altmış bin mimar, mühendis ve işçi kardeşlerimize canla başla çalışıyoruz. Bakanlık olarak yüz otuz bin konutu hak sahibine, depremzede kardeşlerimize teslim ettik. Bugüne kadar üç yüz otuz bir bin yüz altmış konut ve on dokuz bin iki yüz yetmiş iş yerimiz olmak üzere toplam üç yüz elli bin dört yüz otuz bağımsız bölümün ihalesini de gerçekleştirdik. İnşallah iki bin yirmi dört yılının sonuna kadar on bir ilimizde toplam iki yüz bir bin altı yüz seksen sekiz bağımsız bölümü afetzede kardeşlerimize teslim etmiş olacağız. Ve iki bin yirmi beş yılının sonuna geldiğimizde deprem bölgemizin tamamında dört yüz elli üç bin konut ve iş yerini inşallah,
Buyurun, buyurun.
İnşallah tamamen bu yerleri hak sahiplerine teslim etmiş olacağız. Kahramanmaraş'ımızda da, Malatya'mıza da, Hatay'ımıza da, bütün on bir vilayetimizi de canla başla çalışıyoruz. Bu konuda oradaki depremzede kardeşlerimiz bizim nasıl çalıştıklarımızı da görüyorlar. Biz hak sahiplerinin haklarını Allah'ın izniyle kendilerine teslim etme noktasında samimi gayretimizi ortaya koyuyoruz. Bu da görülmektedir. Bunu, bunun dışında da birbirlerine her zaman e, buradan milletvekillerimiz konuşanlar birbirlerine laf atarlar. Bu tek taraflı değil. Dolayısıyla o da kendi mehabeti içerisinde devam ediyor. Teşekkür ederim.
Ben tekrar edeyim, laf atmanın ne milletvekilimize, ne meclisimize, ne de partimize faydası yok. Partilerimize de faydası yok.